Merhaba çocuklar, ben Rojda Öğretmen. Bugün sizinle balondan fil yapacağız. Balon etkinliklerini çok sevdiğinizi duydum. O yüzden çeşitlendiriyoruz. Şimdi balonumuzu ben önceden şişirmiştim. Bunun için renkli kağıtlara ihtiyacımız var. Renkli kağıdınız yoksa beyaz kağıttan da yapıp istediğiniz renklerle pastel böyle boyayabilirsiniz. Hemen kalemimi alayım. Kulaklarını çizerek başlayalım filimizin. Kulağının büyük kısmını ben sarıdan yapmaya karar verdim. Sonra kağıdı ikiye katlıyorum. Bir tane çizeceğim hemen ikili ikili kesmek için. Şöyle yaptım. Şurada bir pay bırakıyoruz. Bunu da yapma sebebim balona yapıştırırken kolaylık olması. Şöyle kesiyorum. Kulaklarını kestim. Şimdi aynı şekilde ama bundan daha küçük içine yapıştırmak için pembeden tekrar çiziyorum hemen filmi. Kulaklarını. Dediğim gibi bunu siz beyaz kağıttan yapıp bu kısmını da renk renk boyayabilirsiniz. Şimdi de gözlerini çiziyorum. İki tane daire çizeceğim. Şöyle. Siyah kalemi de alıp içinde göz oyuntusu için balonun gözlerini de yaptım. Hemen keselim. Şimdi filimizin hortumunu yapacağız. Bunun için beyaz bir kağıdımdan kalanı şöyle ince uzun kullanıyorum. Bir ters bir düz ince ince katlayacağım. Şöyle bir santim kadar.
Bir ters bir düz katlıyoruz. Hazır. Bütün parçalarımızı kestik, hazırladık. Şimdi balonumuzu yapıştırmaya başlayabiliriz. İlk önce şu kulakların içindeki küçük parçaları yapıştıralım. Şöyle bir mesafe katlayacağım. Yapıştırma payı olarak. Şöyle yapıştırdık. Gözlerimizi de filimizin hortumunu da yapıştırdık mı? Tamam. Filimiz hazır. İyi eğlenceler çocuklar. Görüşmek üzere.